Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik ee, e, Terazi burcuna. Bakalım terazi burçları Kasım ayında neler yaşayacak? Sizleri neler bekliyor sevgili teraziler Kasım ayında? Umarım güzel şeyler olur hayatınızda. Evet. Ee, evet canlarım. Artık güzellikler olsun. Kalan bir kart. Kutlama var. Hadi bakalım. Güzel açtınız. Nedir bu kutlamanız? Aşk, iş, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım. Hadi bakalım, seviniyorsunuz. Kupa üçlüsü. <clears throat> Arkadaş topluluğu. Ve değnek şövalyesi. Sabırsızlanıyorsunuz bir şeyler için. Bir an önce olsun diyorsunuz. Artık yeter bekledim. Ve evet, çok güzel. Dünya kartı çıktı. Çok güzel gelişmeler var hayatınızda. Yaptığınız işlerde büyük başarı bekliyor sizi. Ee, tanınacaksınız, ününüz yayılacak. Belki yurt dışı bağlantılı bir işe gireceksiniz. Yurt dışı eğitiminiz olabilir. Ee, yurt dışına gitmek istiyorsanız o gerçekleşebilir. Çok güzel bir evlilik yapabilirsiniz bekarlar. Evet, araba kartı. Hayatınızda kesinlikle yepyeni bir başlangıç var. Yeni bir ilişki dediğim gibi, yeni bir iş ya da taşınma söz konusu. Ee, araba almak isteyenler alabilirsiniz. Evet, gitmek istiyorsunuz. Evet, anlaşıldı. Gitmek istiyorsunuz. Kılıçların yedilisi. Ya iş yerinizi, ya oturduğunuz e, yeri, ya ilişkiyi kesinlikle değiştirmek, yeni yerlere gitmek istiyorsunuz. Bunun için de Tılsım Prensi bir fırsat, elle tutulur, sağlam ve iyi bir fırsat, genç enerjide. Bu bir kısmet de, iş kısmeti de olabilir, aşk kısmeti de olabilir. Ve kılıç beşlisi, Ee, Kılıç beşlisi olumsuz bir enerjiyi ifade ediyor. Ee, ya etrafınızda dönen entrikalar var, dedikodular olabilir, e, size yapılan hillekarlıklar ya da siz böyle düşünüyorsunuz, olumsuz bir enerji. Ama diyor ki e, eğer böyleyse bu senin hayrına değil, e, daha olumlu bir şeyler düşün ki sevineceksin. Kupa dokuzlusu, bol para, gelir artışı, daha çok tanınma, başarı ve kılıç prensi, bir sorunun kesinlikle çözüme ulaşıyor artık. Bir çözüm yolu mutlaka var, bir şeyler çözülüyor, düzeliyor, sorunlar e, bitiyor. Bir haber. Ve e, kılıç dörtlüsü ya e, aileden bir sağlık sorunu ya sizin bir sağlık sorununuz olabilir ya da hani biraz dinlenmek, mola vermek istiyorsunuz. Ee, size diyor ki e, uykuya ihtiyacım var, stresten uzak dur, biraz dinlen. Ya bir şeyleri beklemeniz gerekiyor, ya çok beklediniz e, ya da bir sağlık sorunu var. Yakınınızın da olabilir, sizin de. Yaşayacak olabilirsiniz, dikkatli olun. Ve e, değnek ikilisi, bir şeylere adım atmışsınız, e, bekliyorsunuz niyetinizle alakalı. Bir iş görüşmesi, bir ilişki, kariyer e, ama ne olacağını bilmiyorsunuz ya da yatırım ya da sağlık. Diyor ki güzel haberler gelecek, merak etmeyin, haberler bekliyorsunuz. Ve kupa onlusu, artık bekarsanız siz de bir yuva kurmak istiyorsunuz. Benim de bir huzurlu yuvam olsun, çocuklarım olsun diyorsunuz ya da işte evliyseniz ev almayı düşünüyorsunuz. De niyetinizin e, tamamlanmasını, mutlaka bir tamamlanma var, mutlu olacaksınız. Ve ölüm kartı çıktı. Bakın, beklenmedik bir bitiş olabilir hayatınızda. Bu e, değişim, bir kayıp da mümkün. E, Belki de e, biten bir ilişki, biten bir iş, biten bir kariyer ya da biten bir sağlık sorunu. Yepyeni başlangıç yapacaksınız. Küllerinizden yeniden doğabilirsiniz sevgili canlarım. Değişim geliyor. Kesinlikle değişim geliyor. Evet, siz kılıç kraliçesi yani e, hava burcusunuz ve bir şeylere soğuk bakıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Ama olacak diyor. Canınızı sıkmayın. Soğuk, daha çok mantık çalıştırıyorsunuz. Ve evet, e, iş değişikliği, tılsımların ikilisi, belki bir işiniz var, yeterli gelmiyor. Bu iş bitecek, yeni bir işe başlamak istiyorsunuz. Ya da ek bir iş düşünüyorsunuz. Kararınızı verdiğiniz an çok iyi olacak. Bakın e, burada bir kılıç yedilisi ne demiştim? Bir yerlerden gitmek istiyorsunuz. Ya yaptığınız işi değiştireceksiniz. Yeni bir iş ama bir türlü karar veremiyorsunuz. E, olacak. Ve güzel haberler geliyor bakın. Belki yeni iş haberleri olabilir. Güzel güzel haberler. Tabii bu iş iş bekleyenler için, iş ilişki bekleyenler için de ilişki haberleri, kariyer haberleri, güzel haberler gelecek. Kendinize güveniyorsunuz. Belki arkanızdan dedikodular yapıyorlar, şeyler çeviriyorlar ama ben kendime güveniyorum, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz ve kimse bana bir şey yapamaz. E, mantığı da çalıştırabilirsiniz ki bir şey yapılmayacak, emniyettesiniz, merak etmeyin. Ve bir mucize gerçekleşiyor. Değnek ası. Yani hayatınızda bekarsanız mutlaka karşınıza e, biri çıkacak. İşse iş, mutluluk var burada, bolluk var, bereket var. Çok seviniyorsunuz. Hadi bakalım. Ve şu an elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsun kılıçların sekizlisinde. Ee, ya kapalı bir yerde olduğunuzu düşünüyorsunuz ya da e, işte elinizden bir şey gelmediğini ya da bilerek kendinizi kapatmışsınız. Ama diyor ki e, istersen kurtulabilirsin, cesur bir e, adım at. Kurtulursun çünkü şey kapalı değil aslında. Ve kılıç şövalyesi, evet, bir hasta ve ani bir kayıp ihtimali var. Kılıç şövalyesi bu Hani çok severek, isteyerek söylediğim bir şey değil. Hiç kimse bunu severek, isteyerek söyleyemez. Ani bir kayıp yaşayabilirsiniz. Ee, ya da e, ne diyeyim, çok uzun süredir beklediğiniz bir şeyler birdenbire de gerçekleşebilir ve böyle de olumlu kapatalım. Olumsuz hiçbir şey söylemek istemiyorum. Ama her şey bizim için, her şey bizim için. İnsanız, ölüm de bizim için, değişiklik de bizim için. Evet, bakalım kehanet kartımız ne diyor? O evlilik, evlilik kısmetlerin bollaşıyor. Evrenin onayladığı, kutlu ve senin için mutluluk verici olan bu enerjiyi kendine çekmelisin. Bekarlar kesinlikle evleniyorsunuz. Yani kesinlikle evleniyorsunuz. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Hızlı gelişmeler var. İnşallah hayırlı olur. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Bir dahaki ay buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.